beş glitch'i göstereceğim size. Bu yaptıklarımın hepsini yaparsanız bakın arkadaşım yüz otuz yedi seviye kastı. Diğer arkadaşım yüz dört seviye kastı. Ben de yeni başladım, kırk sekiz seviye kastım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakın burada dümdüz şuradaki arabaya gideceğiz.
Vay canına.
Bu mavi arabayı bulmanız çok önemli. Burada böyle çok çok gizli spamlanıyor arkadaşlar. Şimdi buna F'ye basıyoruz. Binemiyoruz arkadaşlar ama glitch'imiz oldu. Şimdi buradan duvardan zıplıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada oturacağız ve arkadaşımızın bizi arabayla almasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Araba geliyor.
Aynen.
Arkadaşlar burada beklememiz lazım.
Kasinolar aracı.
Sakın mouse'unuzu kıpırdatmayın. Gördüğünüz üzere size haritadan da yerimizi göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere burada bir yerdeyiz arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Oyuna yeni başladım. Bakın arkadaşlar kedim.
Aha, arabayı aldık.
Karamel konuş.
Hepsi işe yaradı.
Karamel niye konuşmuyorsun? Evet arkadaşlar kedim konuşmuyor. Onu tavaya atıp pişireceğim. Evet arkadaşlar. A, a, masum hareket ettirdiğim için glitch bozuldu.
Allah!
Şimdi başka bir yere gideceğim. Devam edeceğim arkadaşlar. Bakın, sakın videoyu kapatmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci spotumuza geçeceğiz.
Ya, arabayı aldık.
Şimdi
Kasino'nun arabayı aldık Enees Bey.
Şimdi ikinci kısma geçeceğiz. Bir dakika. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşım geliyor gördüğünüz üzere. Arkadaşım geldi. Şimdi arkadaşlar yeşil araba olması zorunlu değil. Bunu size söyleyeyim. Herhangi bu, bu arabadan olabilir. Bu arabanın markası ne?
Ee, neydi tam hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Komodo. Komodo mu?
Gösterebilirim.
Ocelot yazıyor arkasında arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Jugularmış. Ocelot Jugular'mış.
Evet, Ocelot Jugular. Tamam. Orhun bizi Orhun bizi şimdi götürecek.
Aynen. O sözcük var.
Ben haritadan işaretleyeceğim. Orhun senin götürmen lazım. Yoksa glitch çalışmayacak.
Tamam.
Aynen.
Ee, bir de iki kere kaputa vurmanız gerekiyor. Arabanın
Allah.
Öyle miydi?
<chuckles> Beni de ezmeniz gerekiyormuş.
Evet.
Aynen. Aynen. Beni de ezmeniz gerekiyor giderken.
Ha bir dakika bir dakika.
Aynen. Yoksa <chuckles> yoksa çalışmıyor.
Evet arkadaşlar bir dakika. Öne binmem lazım. Öne binmezsem çalışmıyor.
Aynen.
Yani tamam bir kere ezdik bakın şimdi arkadaşımız yerden hızlı kalktı.
Oh tamam. <chuckles>
Bakın görüyorsunuz hızlı kalkması lazım. Bunun için staminasının yüksek olması lazım. Arkadaşlar yüksek seviye olması lazım. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Harita bir yere işaretleyeceğim.
Şeyi işaretledin mi?
Şimdi harita bir yere işaretleyeceğim arkadaşlar. Şuraya gitmemiz lazım. Şuradaki market var arkadaşlar. O markete gitmemiz lazım. Bak gördüğünüz üzere dört yüz kırk dört yazıyor. Bak bu tam sayı olması lazım arkadaşlar. Glitch'in çalıştığının gösterisi bu. Bakın şuradaki tabelada Los Santos yazıyor. Los Santos yazıyorsa doğru. Los Santos yazıyorsa lütfen oyunuzu resetleyin arkadaşlar. Belki çalışmıyordur.
Renk yüklemişsiniz G T A beşin.
Arkadaşlar
Los Santos.
bakın şurada boru var. Şu boruları üç kere sıkın.
Aynen öyle.
Tamam arkadaşlar. Ortaki boruya sıkmanız lazım. Diğer boruları sıkarsanız glitch çalışmıyor.
Bunu tek kişi yapamazsınız çünkü arkadaşınıza hem yanlarken hem arabaları sıkmanız gerekiyor.
Ya iki ya da üç kişi olması lazım. Evet arkadaşlar.
Aynen.
Arda sen de arabaları sık da glitch bozulmasın.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar şu gördüğünüz üzere kereste arabası çok nadir. Onu öldürürseniz bin V-Bucks veriyor.
Tabii Epic Games'ten bağlanıyorsanız.
Ya öldüremedim arkadaşlar. O yüzden gösteremeyeceğim size. Kusura bakmayın. Ba- belki diğer videoda gösterebilirim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Çok az kaldı. Dayanın, geleceğiz arkadaşlar. Ben videonun buralarını hızlandıracağım sizin için. Evet arkadaşlar, ee, buraya kadar hızlandırdım. Çok yaklaştırdık arkadaşlar. Ee,
O eşittir dolar yazısını gördük. Az kaldı.
evet arkadaşlar, bir dakika.
Aynen.
Bakın gördüğünüz üzere glitch çalışıyor.
Dolar katları.
Yavaş yavaş oyunum donmaya başladı, tamam mı arkadaşlar? Bakın bu çalışıyor demek. Bakın yükleniyor artık. Bak garip garip yükleniyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle olmuyorsa yanlış yapmışsınız. En baştan başlayın arkadaşlar. Bir yeri kaçırdıysanız soldan haritayı takip edin. Videoyu yavaşça izleyin arkadaşlar.
Santili gördüyseniz doğru yoldasınız. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. bir nokta on mil kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu da kaç kilometre diyor biliyor musun Arda?
bir nokta elli kilometre ediyormuş.
Görüyor musun? Orhun biliyor. Arda bilmediği için bin V-Bucks'ı kapamadı. Bu ödüllü bir soruydu arkadaşlar.
İşte bu.
Siz de V-Bucks kazanmak istiyorsanız yorumlara V-Bucks istiyorum yazın arkadaşlar.
Kahretsin.
Bakın Arda çok üzüldü. Siz de Arda gibi olmayın arkadaşlar.
Kahretsin.
Şunu sıkın arkadaşlar. Oha, bu da çok nadir çıkıyor.
Benim gibi olmayın.
Bakın görüyorsunuz patladı şimdi, bak bak. Artı iki yüz R P diyor. Bak LoL hesabımıza R P yatırıldı arkadaşlar. Görüyor musun? Bu kadar basit.
Vay canına. Legit.
Bakın arkadaşlar, şimdi burada buraya geldik arkadaşlar.
Evet.
Buraya girmemiz lazım. Şimdi buraya arkadaşlar arkadaşımız uzaylı silahıyla girmesi lazım. Uzaylı tabancasıyla. Evet Orhun sen gir. Arda sen de gir. Şimdi ben de gireceğim.
Tunç abi. Tamam, ben de yürüyorum.
Evet, uzaylı silahıyla gireceğiz buraya.
Tamamdır.
Bakın şimdi. Uzaylı silahıyla girmemiz lazım. Hah. Orhun girdi. Orhun başardı. Bizim uzaylı silahıyla girmemiz lazım. Tamam. Sık onu.
Tamam, bunu yapalım.
Tamam şimdi bak arkadaki yere gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi elinize bakın hammer olması lazım. Şuradaki şey üç kere vurun arkadaşlar. Telefonu üç kere vurun. Sonra telefonunuz çalacak arkadaşlar.
Emir.
Benim telefonum çalmadı. O zaman glitch'im yok.
Balta oluyor muydu?
Hammer oluyor.
Baltayı deneyelim.
Oluyor mu?
Benim envanterde... Aa, oldu. Telefon çalıyor.
Oldu mu? Aa arkadaş telefon ne diyor?
Oha!
Telefonla seni bir lokasyona götürecek. Oraya gitmemiz lazım şu anda. Çabuk çabuk lokasyona götür.
Aa, ben ölüyorum yalnız.
Çabuk. Aa, arkadaşlar polis geldi, bir dakika. Arkadaşlar hızlı ölme taktiğini kullanacağız biz arkadaşlar. Polislerden kurtulmak için şimdi. Hızlı ölme taktiğini kullanmak istiyorsanız şöyle bir tane polisin arabasını çalın.
Yalnız küçük bir pürüz var. Benim arabayı götürdüler.
Sıkıntı yok. Bir tane polisin arabasını çalıp gideceğiz. Bu glitch böyle ilerliyor.
Ben önce işaretleyeyim. İşaretledikten sonra siz araba çağırın. Ben telefonda verdiği adresi işaretleyeceğim.
Tamamdır.
Aha bir dakika.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine patladı arkadaşlar, görüyor musunuz?
Oha.
Bakın şimdi.
Allah Allah. Glitch çalışıyor demek ki. Glitch çalışıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir daha patladı. Durduk yere patladı. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın ambulans Orhun'u ezdi. Bakın şimdi her şey, oyun çok garip olmaya başladı. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bulduk arabamızı. Bulduk arabamızı.
O iki kişilik.
Arabamızı Allah salın. Alın ambulansı.
üç üç arkada da yer var.
Yok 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 değil değil değil.
Arkada yer var. Arkada yer var.
Arkada da yer var. Al al bin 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 bin.
Arkada mı var?
Allah bismillah bir dakika. Evet.
Bir dakika arkadaşlar.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir sorun oldu glitch'te. Bir dakika, glitch'te bir sorun oldu. Heh, devam ediyoruz.
Tamam gidelim.
Lokasyonumuzu şimdi Orhun gösterdi.
Ben işaretlemiştim zaten.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya
Hala
Lokasyona doğru gidelim.
gitmemiz lazım. Şuradaki markete gitmemiz lazım arkadaşlar.
Hala Riot Points gelmeye devam ediyor.
Evet, Riot Point gelmeye devam ediyormuş arkadaşlar. Duyduğunuz üzere glitch'imiz hala çalışıyor. Bakın ben bu glitch'i kaç dakikadır yapıyorum. Evet arkadaşlar, mesajlarımı lütfen okumayın.
Polis arkadan vuruyorsa çalışıyor şu an. Polis arkadan vurduğu için.
Bakın dört saattir bu glitch'i yapıyorum. Bakın param, bakın üç milyon param bile oldu. Bu glitch para bile veriyor arkadaşlar. Bakın önümüzde polisler var. Polisleri ezerek geçmemiz lazım. Sakın polislere vurmayın, glitch bozulur arkadaşlar.
Arkadaşlar yapacağım hareketi yaparsanız polisler üç saniye üç saniye içerisinde gidecektir. İzleyin şimdi hareketi. Bak bunu sağ sol yapıyorsun, tamam mı? Çarpıyorsun bir tane. Geçiyorsun. Ve polisler bir anda kayboluyor.
Bakın. Yok artık. Evet, polisler bir daha geldi.
Ama böyle arkadaşlarınız varsa polisleri sıkarak tekrar geri getirebiliyor.
Evet arkadaşlar, Hayko Cepkin'i görüyorsunuz.
Abi arkadaşlar.
Arkamıza Hayko Cepkin'i yakaladık arkadaşlar. <laughs> Hastaneye götürüyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok az kaldı.
Evet. Hayko Cepkin, Hayko Cepkin tekrardan arıyor abi. Ben Hayko Cepkin kim bilmiyorum.
Hayko Cepkin kim bilen var mı arkadaşlar?
Hayko Cepkin dedi ki aa polisler gitti. Polisler gitti.
Ne?
Hayko Cepkin.
Nasıl? Yok artık.
Polisler gitti. <laughs>
Nasıl lan?
Hayko Cepkin başkan ya.
Oh my god abi. Oh my god.
Yuh.
Oh my god.
Oo, bu ilk defa görüyorum.
Vallahi.
Nasıl buldunuz bunu?
Ben de oyun başkanı olacağım.
Oha arkadaşlar, duydunuz mu? Karaktersiz Mahmut geldi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu dağları görüyorsunuz.
Karaktersiz Mahmut.
Bakın arkadaşlar, G T A beşte Hatay'ın olduğunun kanıtı bu arkadaşlar. Hatay'da da dağlar var. Burada dağlar var.
O zaman burası Hatay.
Burası Hatay arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bu da küçük bir easter egg. Türkler için yapmışlar arkadaşlar. Şurada Türk bayrağı var arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok küçük. Siz oraya gidip bakarsınız arkadaşlar. Ee, haritada yerini göstereyim.
Vay canına.
Bakın tam şurada bir yerde bak.
Turku.
Şurada askeri base gibi bir şey var ama boş verin. Siz oraya gidin arkadaşlar. Türk bayrağı var orada.
Gizemlerle dolu bir video ya.
Evet arkadaşlar, bakın poligonun yanından geçmemiz lazım bunun için. Poligonun yanından geçmezsek glitch bozuluyor. Bakın orada poligon var.
Evet. Arada bir dışarıya bakmanız gerekiyor bu arada. Açıp böyle
Evet arkadaşlar bakın.
Aynen, kapıyı aç kapa yapması lazım.
kapıyı arkadaki arkadaşın aynen. Aynen. Tamam. Evet. Glitch çalışıyor. Kapı kapandığına göre glitch çalışıyor.
Evet arkadaşlar glitch devam ediyor.
Aynen.
Evet, gördüğünüz üzere glitch'imiz çok iyi devam ediyor.
Yanında manav var. Oh my god. sıfır nokta bir. <laughs> Ya şansa bak.
Lan!
sıfır nokta bir şans.
Yok artık lan.
Manav var.
Manav mı?
Abi nasıl? Evet.
Oha!
sıfır nokta bir şans.
Lan yok artık.
Görmem gerekiyor. İlk defa denk geliyorum.
Oh my god.
Lan bana görüyor musunuz arkadaşlar?
Oh my god. Sıfır. Oha meyve. Oha. sıfır nokta bir şans.
Oğlum bakın manavda sıfır nokta bir şansı meyve oluyor arkadaşlar. Gerçek hayatta bile bulamazsınız bunu. Gerçek hayatta bile bulamazsınız. Çok nadir oluyor. Bakın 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 karpuz bile var. Karpuz bakın.
Oh.
Yok artık bir tane karpuz kaldı.
Topla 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 topla. Topla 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 topla.
Bakın şimdi arkadaşlar. Nam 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 nam.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar. Karpuz yediğimize göre devam ediyoruz.
Oku burayı.
Okuyayım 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 okuyayım.
Enees oku burayı.
Ne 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 ne? Piç. Oha.
Hiç.
Ne yapıyorsun siz?
Oha! Bakın Türklere gönderme yapmışlar.
Oha.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuna Türkçe bir şey eklemişler. Piş eklemişler arkadaşlar.
Allah. Piç eklemişler abi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Aynen. İki kişinin arkaya binmesi lazım şimdi.
Evet arkadaşlar.
Manav görürseniz ekstra X P geliyor. İki kişi arkaya geçin bu sefer.
Aynen. Aynen.
Kapıları açın kapatın. Açın kapatın.
Bakın açıp kapatmaları lazım.
Aynen abi.
Ben dümdüz gitmem lazım şimdi. Bakın sadece W'ye basıyorum. Bak şimdi. Bak araba kendisi yol alıyor zaten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın oto yol alıyor bak şu anda. Bak sizi çok gizli bir yere götürecek.
Vay canına. Of. Çok gizli.
Bakın otomatik gidiyor. Aha burada iniyormuşuz arkadaşlar. Bakın. Şimdi şurada yere birazcık sıkıyormuşuz ağacın dibine.
Sıkalım.
Şimdi birine bomba varsa bomba atabilir mi?
Hangi silahla sıktığımız önemli değildi değil mi?
Yok yok. Şunun altına ama bomba at.
Bomba mı atıyorsun?
Şunun altına bomba atmak lazım.
Bomba mı atıyorsun?
Evet.
Evet.
Tamam. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Erkenden patlattık çok iyi. Evet arkadaşlar.
Ah, bu, telefon çalıyor, telefon çalıyor.
Oha. Impostor Among Us arıyor. Bir dakika.
Oha, telefon çaldı.
Alo. Lan ne demek bu?
Nam nam nam.
Ne? Nereye geleyim?
Yeni araba, yeni araba, yeni araba.
Lan. Evet arkadaşlar. Hemen acil oraya girmemiz lazımmış. beş dakika içinde. Çabuk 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 götür çabuk.
Çabuk işaretle, çabuk işaretle, çabuk işaretle.
Çabuk beş dakikamız var. beş dakika. Şu anda işaretli olan yere, işaretli olan yere.
Bir de, bir de, bir de. İşaretle, işaretle. İşaretle, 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 işaretle. İşaretle, işaretle, çabuk, çabuk, çabuk.
Önümüzdeki mağazaya, önümüzdeki mağazaya.
Önümüzdeki mağaza, tamam, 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 tamam.
Çabuk çabuk beş dakika içinde. Çok çok sıkışız.
Arkadaşlar bu çok, bu çok şey. Polislerden böyle kaçın. Şöyle şöyle kaçın arkadaşlar.
Çok korkunç, çok korkunç. beş dakikada acaba gidebilecek miyiz?
Çok korkunç. beş dakika, beş dakika gidebilecek.
beş dakikada gidebilecek miyiz? Oha arkadaş son anda geldik.
Oha! Son akşam oluyor.
Son anda geldik.
Son anda geldik. Vay canına.
Son anda geldi.
Çabuk içeri geç, çabuk ölmeden. Ölürsem biter, ölürsem video biter.
Kapıya bir kere kapatın.
Ne arkadaşlar? Şimdi evet arkadaşlar şimdi burada hammer işe yaramaz arkadaşlar.
Silah doğrult.
Burada levye lazım. Bir dakika levyeyi elime alamıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyin. Biraz bekle. Heh, tamam arkadaşlar.
Levi'yi buldum, Levi'yi buldum.
Şimdi Tam boruya vurdum arkadaşlar. Şimdi o boru patlayacak binadan çıkınca. Orhun da kapıya vurması lazım. Kapıyı açması lazım. Orhun kapıyı açsana. Kapıya vur. Şurada kapıya vur. Kapıya vur. Kapıya vur. Çabuk çabuk çabuk.
<gasps>
Orada kapıya vurman lazım. Çabuk Orhun.
Heh.
Bir daha bir daha.
Aa!
Bakın görüyor musunuz?
Arkadaşının ölmesi lazım arkadaşlar.
Tamam şimdi.
Kesinlikle. Doğru.
Bak Arda dışarıda öldü. Speedrun yapıyoruz şu anda. Sizin için arkadaşlar.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar sorun yok. Şu an devam ediyoruz glitch'e arkadaşlar. Şimdi ben bu eve gireceğim arkadaşlar. Bakın bu mavi evin önünde spawnlanırsam bu eve girmem lazım. Evin kapısını açmadılar arkadaşlar. Bunlar insan değil. Bunlar Amerikalı arkadaşlar. Hepsi Amerikalılar pislik abi.
Aa, bana sıkıyor.
Bak şimdi.
Aa, glitch çalışıyor arkadaşlar.
Bakın.
Bana sıkıyor şu an.
Bakın şu küçük küçük yere arkadaşı sokmanız lazım.
Glitch çalışıyor. Allah.
Orhun yanıma gel. Orhun acil yanıma gel.
Geldik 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 geldik.
Orhun bir dakika, bir dakikada yapman lazım. Bir dakika. Acaba yapabilecekler mi? Yapabilecekler mi? Yok artık. Şimdi gel. Şurada dur, şurada dur. Şurada önümde dur.
Oh my god. Nasıl?
Şurada önümde dur. Burada dur. Bunun önünde dur.
Tamam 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 tamam.
Şunun önünde.
Gel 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 gel.
Çabuk.
Gel gel.
Önünde dur.
Evet.
Şurada. Tam önünde dur.
Evet. Evet.
Olmadı. Orhun sen de.
Vay canına. Glitch çalışıyor.
Orhun önünde dur.
Bana şu an bir milyon V-Buck geldi.
Lan şurada, şurada, şurada dur.
Glitch çalışıyor arkadaşlar.
Aa!
Evet gördüğünüz gibi bakın içeri girdi. Bakın gördüğünüz gibi bize de para geliyor. Para geliyor. Görüyor musunuz? Yok artık. Yok artık. Yok artık. Oğlum, oğlum bütün para geliyor.
Seviye atladım.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Evet.
Vay canına.
Sıfırdan seviye atladım.
Gör. Arkadaşlar ben görmüyorum. Size çalıştıysa söyleyin lütfen. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeni bir şey göstermek istiyorum. Yeni bir şey göstermek istiyorum.
Yeni bir şey mi?
Çok acil. Evet, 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 evet. Araba verdiler, araba verdiler.
Oha!
Evet. Glitch, glitch, glitch arabası.
Lan!
Glitch arabası.
Oha! Oğlum çalışmış.
Glitch arabası.
Bende niye çalışmadı?
Yüzde sıfır virgül, yüzde sıfır virgül sıfır bir şans.
Ha, oha!
Glitch arabası.
Oğlum bende çalışmadı ya glitch.
Abi vallahi ben de nasıl çalıştığını bilmiyorum ama gösterdiğimiz şeyler yaparsanız o araba geliyor.
Evet arkadaşlar videoyu lütfen çok yavaş şekilde izleyin.
Kesin, kesin, kesin.
Anlamadıysanız tekrar tekrar izleyin. Bakın şimdi arkadaşım burada beni öldürürse glitch çalışacak arkadaşlar.
Oha! Abi!
Yok artık, yine ne oldu?
Siz glitch'ten bahsederken bana opresör verdi oyun.
Ne?
Nasıl?
Yuh! Uçan motor.
Modifiye bir.
Oha, bakayım. Vay canına.
Bakayım ben binebiliyor muyum ona?
Beyaz. Siyah. Beşiktaş.
Sen de binebiliyorsun.
Dortmund.
Evet, Beşiktaşlı olan lütfen like atabilirim arkadaşlar bu videoya.
Ben
Beşiktaş olmayanlar da atarsa sevinirim lütfen. Türk takımları destekleyelim arkadaşlar.
bakayım.
Evet, oha.
Vay canına. Biniliyor.
Oha! Oha cidden mi? Ben de binebilir miyim?
Oh my god. sıfır virgül şans. Tabii tabii tabii.
Oha arkadaşlar ben de binebiliyorum.
sıfır bir sıfır bir şu an.
What the fuck? What the fuck? Acaba nasıl kullanılıyor? Evet arkadaşlar bakın. Oha otomatik kullanıyor. Beni nereye götürüyor arkadaşlar? Ne oluyor? Ne otomatik nereye geldim arkadaşlar? Bir dakika glitch benim devam ediyor. Bir dakika ben bir yerde indim. Evet arkadaşlar.
Enees yazı- yanımıza gelsene.
Abi yanınıza gelemiyorum.
Uzaylı geldi.
What the fuck?
Uzaylı geldi.
Bir dakika.
Demotrikosita uzaylısı geldi.
Bir dakika adamlar bende bir şey... Oo bir dakika para ödedim.
Vay canına.
Eksi yedi yüz seksen beş verdim adamlara.
Kim bu? Vay canına.
Ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar?
Aa, lan ne oluyor?
Ben uzaylı gördüm arkada. Lan nerede? Bakayım. Uzaylıya gidiyoruz arkadaşlar. Otomatik gönderiyor yine bizi. Oha görüyor. Yok çok yaklaşmayın arkadaşlar. Ölümcül uzaylı, ölümcül uzaylı çok lan Oruna yazıyor üzerine. Çık çık. Ölümcül uzaylı arkadaşlar, ölümcül uzaylı görüyor musunuz? Oha ışıklar atıyor. Yok artık. Evet arkadaşlar uzaylı bomba atıyoruz bakın. Bakın işlemiyor arkadaşlar. Bakın kaçıyor. Lan lan dur dur. <laughs> Arkadaşlar işlemiyor. Yok artık. Lan ne oluyor? Dur.
Oha!
Oğlum.
Glitch çalıştı, glitch çalıştı, glitch çalıştı.
Ne oldu?
Glitch çalıştı.
Ne oldu? Böyle mi işliyor?
Evet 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 glitch çalıştı.
Aha. Evet arkadaşlar. Bir tane mağazanın yanına doğdum.
Glitch çalıştı.
Mağazanın içine girmem lazım. Evet şimdi mağazanın içine gireceğim. Bakın burayı iyi izlerseniz bu B planı. Bunda kesin çalışacak arkadaşlar. Bakın. Buradan kıyafet alacağız arkadaşlar. Ee, bu markette güzel kıyafetler yok. Ben sevmedim ama siz sevdiyseniz buradan kıyafet alabilirsiniz. Evet arkadaşlar glitch bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.